Şimdi bir planlama yapmamız lazım.
Yapalım.
2 saat 15 dakikamız gitti. Evet, ablam şu anda buzdolabında. Cam var, kombi var, fayanslar var. Hangisini sen alıyorsun?
Kombi.
Kombiyi alıyorsun. Tamam.
Camı mı alayım?
Tamam, camı ben alıyorum o zaman.
Ben cam silmem.
Cam, az önce cam sileceğim dedim.
Az önce bunu konuştuk mu?
Az önce bir kendi aramızda bir istişare ettik biz kayıt öncesi, bana dedi ki cam sileceğim dedi.
O zaman seyircilerimizi kandırmaya çalışma.
Estağfurullah, haberimiz var tabii de ama cam demiştim bana, kombi mi alıyorsun?
Tamam, camı ben alayım.
Tamam cam ben alayım, sen şey yapamazsın.
Hayır, cam bende.
Cam çok silmedin ama sen şimdi eksik kalırsa puan kırar. Peki o zaman tamam, kombiyi alıyorum ben, abim camı aldı.
Yeşim Hanım, razı mısınız?
Razıyım.
Ona göre hesaplaşıyoruz.
Tamam, hesaplaşın.
Tamam.
Güveniyorum Kadir sana.
Peki.
Bana güvenmiyor musunuz?
Sana da güveniyorum zaten.
Ben de senin ilk defa cam silmeni göreceğim. Çok heyecanlıyım. Evet, ilk defa da sesin cam silmesini göreceğiz. Ben de kombiye giriyorum. Hayırlı olsun diyoruz o zaman.
Olsun bakalım. Benim malzemelerimi de getir.
Tamam.
Kombi evet çok aşırı sarıydı. Çok örümcek ağı vardı. Onu pırıl bekliyorum ondan. Yeşim'i izlemeye gittiğimde en çok Kadir çalıştığını gördüm ben. Yeşim sanki bütün işleri Kadir Bey'e yükledi.
Buzdolabının raflarını çıkarırken problem yoktu ama zannetmiyorum onun da temiz olacağını zannetmiyorum açıkçası.
Yeşim çok rahat bir temizlik yapıyordu. Yani sanki o kadar işi ben yapacağım, ben yetişeceğim ya da başkaları arkasından yapacakmış gibi yapıyordu.
Evet, kombim bitti. Ablam borusunu, yanlarını, her yerini terledim. Şu boru.
Eline koluna sağlık.
Bak şu boruyu bile görüyor musun?
Eline koluna sağlık.
Onu da sildim. Dış ses camı sildi. Bu nasıl cam silmek?
Ne oldu ki?
E hani bu camın dışı silinmemiş?
Yo, sildim.
Bu nasıl cam dışını sildim bunu?
Onlar çıkmıyor Kadir.
Nasıl çıkmıyor?
İstersen sen de bir dene. Al bez vereyim sana.
Ver bakayım.
Çıkmıyor işte.
Bu nasıl çıkmıyor? Aha.
Kuruyunca yine aynı oluyor.
E kremlesene dışını.
Cam kremlenir mi?
Tabii bunu şurasına kremlesene hiç. E burayı da silmemişsin, bu da yarım.
Parmaklıkların arasına elim nasıl girsin?
E bu camın altı olduğu gibi duruyor.
Yalan söyleme.
Aha.
Tertemiz yaptım orayı ben. Lastiğe sürtüyorsun sen.
Bak bak. Sen var kız ne tel aldı ne krem aldı. Yalandan bir bezle cam sil.
Hiçbir şey yapmadı, sildi.
Lastiğe sürttün.
Lastiğe sürttü.
Kız eğil. Eğil, senin bir de gözlüğün var.
Şuraya bir bak. Bak görüyor musun? Ah.
Ha, sarı sarı duruyor vallahi, doğru söylüyor.
Tam seninki dediği kıvam oldu. Dostlar alışverişte gör.
Bak parmağınızı değdirin, hiçbir şey çıkmıyor. Beni kandıramazsın Kadir.
Ya bak o var ya, yemin ediyorum arsız hırsız ev sahibini bastı.
Bak şu olukların arasına varasıya kadar yaptım. Bir de oraya bakın. O tutma yerleri ne kadar zordu, sizin haberiniz var mı?
Bak işte bu aynı süslü kadına benziyor.
Şimdi ben bunu kabul etmiyorum.
Yüzüne makyajı yapmış, bak bak kız.
Oluyor bitirdi.
Yüzüne makyajı yapmış, millet güzel zannediyor.
Ha.
Evine bir gidiyorsun her yer dandini destan.
Benim.
Bu da aynı o hesap.
Aynen. Evet.
Üstü duruyor, altı duruyor, göre cam silmiş.
Duruyor. Aynen.
Hiç beğenmedim.
Neyse çık çık çık.
Kesinlikle hayatta seni cama da almam evime. Sen bence camdan uzak dur.
Ne olmasını bekliyordun ki?
Böyle, hiç cam sildiğimizi görmedim. Bir de diyor ki ne olsun bekliyordum.
Keşke Kadir ama.
Gördüm.
Böyle mi siliyorum ben?
Sen de beni konuşurken görüyorsun ama benim gibi konuşamıyorsun.
Ey nereye bağladın şimdi o? <laughs> Oy bu adam var ya, bu adam <laughs> yemin ediyorum bu adam bastırılmaz.
Yıllardır beni dinliyorsun ama hala benim gibi konuşamıyorsun. Niye konuşman hiç düzelmedi?
Ama en azından ben dış sesliye soyunmuyorum senin gibi.
Soyunamazsın. Soyunursan çıplak kalırsın.
Gördük. Gördük her yerimiz çıplak kaldı. Göre cam silmiş.
Mutfakta 3 saat kaldıysa eğer ben her yeri tertemiz görmek istiyorum mutlaka.
Hadi ablam hızlıca al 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 al. Hadi ay ne mutfakmış, öldürdü bizi be.
Vallahi ya. Herkese küçücük, bana kocaman mutfak.
Ah ah turşucuk fıçıcık içi dolu bilmem necik, çık ablam çık. Daha salonda neler var, çık.
Ha, çıktım çıktım.
Ah Yeşim bugünlere kaldın Yeşim.
Ah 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 Kadir ah.
Ah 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 ah.
Heh, tamam.
Çabuk kalk, kalk ablam hadi gidelim.
Hadi.
Evet şu kör olasıca mutfaktan sonunda çıktık ve şimdi salona gidiyoruz.
Allah aşkına.
Haydi.
Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.